Kusura bakma Sultan Bey. Konuk cerrah diye geldin, zehri yedin oturdun.
Sıkıntı yok Sinan Bey, iyiyim ben.
Çocuklar iyi misiniz? Merhaba.
Ne olacak bu işler böyle? Başımıza açtığın bu belalardan kurtulabilecek miyiz? Komiser de öldü biliyorsun değil mi?
Yapmayın Sinan Bey Allah aşkına. Ali Asaf'ın ne suçu var?
Geçmiş olsun. Kusura bakmayın geciktik.
Gelin memur bey gelin. Biz de tam Çetin komiserden konuşuyorduk. Olan ona oldu.
En son siz girmişsiniz yanına. Herhangi bir şey söyledi mi?
Öldü adam öldü. Ne söyleyecek?
İpucu olabilecek bir şey. Adamın kim olduğunu biliyordu, kimliğini bulmuştu. Tek bir kelime bile bize yardım edebilir.
Doktor dedi sadece. Doktor diye yalvara yalvara öldü adam.
Yalvarıyor muydu? Yoksa katilin doktor olduğunu mu söylemeye çalışıyordu?
Yok artık daha neler. Doktordan katil mi olurmuş?
Olur, neden olmasın? Biz neler görüyoruz Sinan Bey?
Yani evet Sinan Bey, bunun mesleği olmaz.
Neyse ne. Hastanemden uzak tutun bu işi. Ayağını buradan keseceksin Ali Asaf. Bir daha gelmeyeceksin buraya.
Sen kimsin be adam? Ha? Sen kimsin be? Ben bu hastanenin ortağıyım. Ne demek bir daha gelmeyeceksin buraya?
Ya katil var peşinde, katil. Adam polisi bile akladı. Yetmedi doktorlarıma uzandı. Nasıl temizleyeceğiz bu işi?
Ben temizleyeceğim. Duydun beni? Ben bu işi çözeceğim, sen merak etme. Madem derdi benimle, gerekiyorsa ben canımı vereceğim ama çözeceğim bu işi.
Baylar.
Kusura bakmayın. O adamın doktor olduğundan şüphem yok. O gün tıbbi konuşmalar yapmıştı zaten. Şimdi de bu ilaç olayı falan kesin doktor yani.
Yani çok kızdırdığınız bir doktoru arıyoruz öyle mi?
Sağ ol. Senin aramana gerek yok. Memur beyler buradalar, işlerini yapıyorlar zaten.
Tabii ki. Mutlaka bulacağız.
Bu bizim için kişisel bir mesele artık. Amirimin kanı yerde kalmayacak. Bu herif cezasını çekecek.
Ben de Eylül Hanım'la bir konuşayım.
Benlik bir şey var mı? İşler biraz birikti de.
Şehir dışına çıkmayın yeter. İfadenize tekrar başvurmak gerekebilir.
Tekrar geçmiş olsun herkese. Benlik bir şeye ihtiyacın olursa buradayım.
Sağ ol. Sen bu çocuktan ne kadar eminsin abi?
Nasıl yani? Sultan Hoca'dan mı şüpheleniyorsunuz hocam?
Yok canım yok, olur mu öyle şey?
Zaten o da zehirlendi hocam. İlk düşen oydu.
Ne olursa olsun. Artık her şeyi düşünmek lazım.
Saçma şeyler düşüneceğine babanı kurcala sen babanı. Ziya Nur'un kirli sepetine bak.
Bana bak Sinan. Bir şey biliyorsan anlat. Yoksa da böyle saçma sapan imalarda bulunma. Duydun mu beni? Bak seni son kez ikaz ediyorum. Böyle konuşmaya, böyle davranmaya devam edersen seni benim elimden kimse alamaz.
Bir doktora yakışıyor mu böyle konuşmak? Kabadayı mısın sen?
Beyler, biraz sakin. Bunun kimseye faydası yok.
Ben bir şey bilsem söylerim zaten. Ziya Nur'un bir oğlu varmış dediler. Ama tabii sen babana toz kondurmuyorsun. Değil mi? Denizoğlu ailesinde böyle şeyler olmaz. Senin inadın yüzünden bu çocuklar ölürse görürüm seni. Korkun vallahi çocuklar. Her an canınızdan olabilirsiniz.
Sinan Bey, biz bir çizelgeye bakalım mı isterseniz? Hı? Çocuklar?
Biz de bir araştıralım bu işi. Babanızın bilgileri bizde var zaten.
Bakın memur bey. Eğer bir şey araştıracaksanız bence gidin o at çiftliğini araştırın. O adam oraya nasıl girdi? Nasıl kattı o ilacı bizim içkimize? Bence siz onu araştırın.
Öyle yapacağız. Ama her şüpheyi değerlendirmekte fayda var.
Her şüpheyi değerlendiriyorsak Sultan'ı da araştırın.
Yani ben aslında Sultan'ı uzun zamandır tanırım ama siz yine de bir araştırın. Ali Asaf'ın içi rahat etsin. Bence siz ne yapın biliyor musun Ali Asaf? Sen eşini de al yurt dışına gidin, tamam mı? Vallahi ciddiyim bak. Bu herif dönene kadar da dönmeyin bence.
Ya beni geri getirmek için size bir şey yaparsa? O zaman ne olacak? Yapar çünkü bu manyak.
Ne bileyim ben ya. Yani ben böyle adamlar anca filmlerde olur sanıyordum.
Neyse abi. Ben Eylül'de alacağım, eve gideceğim. Mahvoldu kızcağız. Sen de bu Sinan manyağını zapt edersin değil mi? Yok gerçekten elimde kalacak bir gün çünkü.
Ya bak sen kendin diyorsun manyak diye. Niye takıyorsun ki bu kadar?
Ya abi takmıyorum takmıyorum ama dokunuyor. Saçma sapan konuşuyor ya herkesin içinde. Abi sen biliyorsun, sen tanıyorsun benim babamı. Benim babam öz oğlunu sokağa atacak bir adam mıydı? Ya bu adam beni evlat edinmiş bir adam. Biz böyle bir adamdan bahsediyoruz.
Takılma bunlara. Hadi neyse siz gidin artık.
Sağ ol abi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.